Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce şöyle bir habere bakalım ama diyeceğim grafik düşeni kıran bir grafik olacak mı, hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. İnşallah düşeni kırar. Haber ne zaman geldi? iki Temmuz iki bin yirmi saat on sekiz kırkta kamu aydınlatma platformuna Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Haberin ayrıntısına bakalım nedir ne değildir diye. Şirketimiz yurt içinde yerleşik bir müşterinin öz tüketim ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak G E S için K D V dahil on dokuz milyon Amerikan doları, yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli milyon Türk lirası yapıyor arkadaşlar. Sözleşme imzalanmıştır. Sözleşme kapsamında yer alan işin iki bin yirmi beş yılının dördüncü çeyreği içerisinde teslim edilmesi planlanmaktadır. Yani diyor ki cash parayı alacağız diyor arkadaşlar bu sene içerisinde. Kamuoyuna saygıyla duyururuz. Şimdi grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar ne zamandan beri iki bin yirmi beşin ilk aylarından itibaren aşağı doğru hızla bir sürülen ki zaten daha önce de arkadaşlar süzülmeye devam ediyordu. Bakın buradan da görüyorsunuz. iki bin yirmi üçün Ağustos ayından itibaren aşağı inmiş. Dip noktasını gördükten sonra iki bin yirmi dörtte tekrar yukarı ve tekrar yeni bir dip noktası görüyor arkadaşlar. Şimdi hissede bir defa bizim yükseliş trendine geçebilmemiz için şuradaki tepe noktasını geçebilmemiz lazım. Yani seksen beş lira elli kuruşun üzerine geçmediği sürece şunun gibi fake yükseliş olma ihtimali var. Onu söyleyelim arkadaşlar. Ha, aşağıdaki destek noktamıza baktığımız zaman ilk destek noktamız şu aşamada köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz otuz sekiz lira. otuz sekiz lirayı kırdığı zaman aşağıda yirmi dokuz kırk, onun altında da arkadaşlar yirmi kırk ve burası arkadaşlar Sırat Köprüsü gibi bir şey, haberiniz olsun. İnşallah dediğim gibi arkadaşlar ilk etapta şu zirve, zirve olan seksen altı liranın üzerine atarsa çok rahatlarız ama ondan önce tabii dirençlerimiz var. Neresi? kırk dokuz lira altmış dört kuruşta bizim için bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.